Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncüsü, inşaata lazım olan mukaddemeleri keşif ve tertip etmektir. Mesela bir evin yapılması için lazım olan taş, ağaç, çimento, misüllü, lüzumlu mukaddemeleri ihzar ve tertip etmek gibi. Binaenaleyh insanın en evvel ve en büyük vazifesi tesbih ve tahmiddir. Evvela mazi, hal ve istikbal zamanlarında görmüş veya görecek nimetler lisanıyla, sonra nefsinde veya haricinde görmekte olduğu inamlar lisanıyla, sonra mahlukatın yapmakta oldukları tesbihatı şehadet ve müşahede lisanıyla sani hamdü sena etmektir.
İnşaata lazım olan mukaddemeleri tertip etmektir cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay dedim ben. İnsanı hayvandan ayıran çok önemli bir özelliği de planlama yapması, bazı hedefleri belirlemesi ve onlara ulaşmanın yollarını arayıp bulması, tedbirlerini almasıdır yiğidim. İnsan bir ev sahibi olmayı önce hayal eder. Sonra bu evi yapacağı yerden evin iç yapısına kadar çok şeyi tasavvur eder. Daha sonra bu tasavvurunu masaya yatırarak incelemeye başlar ve bir karara vararak uygulamaya geçer. İzan, izan, iltizam ve itikat kalbin inanma merhaleleridir. Hayvanların arı, leylek ve bülbül gibi birkaç türü dışında çok büyük bir çoğunluğunun yuva yapma gibi bir meselesi yoktur. Güvercinlerin çatıları, balıkların kaya kovuklarını yuva edinmeleri gibi her bir hayvan da özellikle korunma noktasında kendine bir sığınacak yer bulur. Yuva yapan hayvanlar da yuvalarını ilahi ilhamla yaparlar. Gerçekten bizi diğer canlılardan ayıran, en güçlü yapan şey akıl ve bu aklın ürettiği bilgidir. Bazı hayvanlar bizden daha hızlı koşabilir. Ancak biz herhangi bir hayvandan daha hızlı olmamızı sağlayacak arabalar yapabiliriz. Bazı hayvanların görme duygusu bizimkinden daha üstündür. Ancak hiçbir hayvan teleskop ya da mikroskop yapan ve kullanan bir insandan daha iyi göremez. Kuşlar bizden farklı olarak uçabilir. Ancak bizler herhangi bir kuştan daha hızlı ve daha uzağa uçabilecek uçaklar üretiriz. İnsan yuvasını planlıyor, programlıyor. Odasını, halısını, perdesini, avizesini, her şeyini. Böyle bir şey hayvanatta yok. Yüzlerce yıl yerde bir çivi ve bir çekiç kalsa hiçbir hayvan onu alıp da duvara çakamaz.
Lüzumlu mukaddemeleri ihzar ve tertip eder cümlesini açar mısınız Gül'de?
Hay hay idim. Plan yapıyor insan. O plana göre neler lazım? Onların yerlerini biliyor, madenlerini biliyor. Gidiyor, çıkarıyor, getiriyor falan. Hayvanda bu yok. Tabi plan yapmak kaderi gösteriyor. İnsanı Cenab-ı Hak yapıyor. Nasıl yapıyor? Önce takdir ediyor. Nasıl bir insan? İşte şöyle bir insan. Neler lazım bu insanın vücuduna? Şu elementler lazım, şu gıda maddeleri lazım. O insan için dünyanın nasıl olması lazım? Böyle bir dünya lazım. Nasıl bir atmosfer lazım? Şu gazları ihtiva eden bir atmosfer lazım. Şu kadar kalınlığı olması lazım. Güneşin dünyaya mesafesine kadar hepsi kaderden, plandan geçmiş. Ondan sonra insanın bedenine lazım olan maddeler bütün kainattan toplanıyor. İnsanda 4 gram demir varmış. Noksan olsa zararımıza, fazla olsa zararımızadır. Kainatta da demir var. Bizde de demir var. Kainatın küçük misaliyiz ama bizde demir 4 gram. Kainattan süzmüş bizi Cenab-ı Hak. Demir madenini de süzmüş. Nasıl süzmüş? Koymuş ıspanağa demiri, biz ıspanak yemişiz, olmuş bedenimizde demir. Yoksa biz demiri yemeyiz yiğitlerim. Kainatta her şeyi hazırlamış. Gümüş iyonuna varıncaya kadar, demire varıncaya kadar hazırlamış. Portakala C vitamini koymaya kadar hazırlamış. Havuca A vitamini koymaya kadar hazırlamış. Burada insanın üretme, keşfetme, planlama, tertip yeteneğinden bahsediliyor. Hayvanlarda üretme, keşfetme, planlama, tertip gibi yetenekleri bulunmuyor.
İnsanın en evvel ve en büyük vazifesi tesbih ve tahmiddir cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. İşte insanın en birinci vazifesi hem kendisini hem bütün varlık alemini en mükemmel şekilde yaratan Allah'ı hamd ile tesbih etmektir. Nelere tesbih ve hamd edeceğiz? Birincisi mazi. Maziyi Üstad Hazretleri 24. sözde anlatıyor. Mazi dediği Adem'de kalmayıp vücuda gelmek. Yok olabilirdik. Zaten yoktuk bir zamanlar. Ayette geçiyor ya, insan hiçbir şey değildi. Adından şanından söz edilen bir şey değildi. Yokluktan varlığa geldik, var olduk. Ama taş da var, hayat sahibi olduk. Ama hayvan da hayat sahibi, İnsan olduk. Ama kafirler de insan, yamyamlar da insan, mümin olduk. Hidayete kavuştuk. Bütün bu nimetleri düşünüp bunların lisanıyla Allah'a hamd edeceğiz.
Elmalı Hamdi Efendi gibi ben de derim, ilahi ben yoktum var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümü bir karar ettin, inayetine sığındım, kapına geldim, hidayetine sığındım, lütfuna geldim, kulluk edemedim, affına geldim. İkincisi, mazideki bu nimet ve ihsanların yanında hali de düşüneceğiz. Yani içinde bulunduğumuz anı da düşüneceğiz. Şu anda bize bütün kainatın hizmet ettiğini, dünyanın bizi sırtında gezdirdiğini, güneş ışığıyla, ağaçlar meyveleriyle, toprak ürünleriyle ihtiyaçlarımızı gördüklerini, her arzumuzu yerine getirdiklerini düşünerek hamd edeceğiz. Üçüncü olarak da istikbalde mazhar olacağımız ihsanları düşüneceğiz. Ölümle hiçliğe atılmayacağımızı, kabrin cennet bahçelerinden bir bahçe olacağını, haşir, mizan ve sırat safhalarından sonra gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve beşerin kalbine gelmemiş sonsuz nimetlerle karşılaşacağımızı düşünmekle Allah'a sonsuz hamd ve senada bulunacağız.
İlamlar lisanıyla sani hamdü sena etmektir. Cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay idim, nefsimizdeki inamlar gözümüzün güneşten istifadesiyle görme nimetine kavuşması, kulağımızın ses nimetine kavuşması, dilimizin tatlarla buluşması, burnumuzun güzel kokularla koklaşması lisanıyla yaptığımız tefekkür ve tesbih görevini bize hizmet eden bütün mahlukat ile birlikte yapıyoruz. Bu mahlukatın tümünü hatırlayıp Cenab-ı Hakk'ı tesbih ederiz, noksanlardan tenzih ederiz, kemal sıfatlarla tavsif eder, hamd ederiz Allah'a. Hamd denilince şükretmek hatıra gelir. Ancak hamdin öncelikle manası medih ve senadır. Yediğimiz bir meyveyi bütün bir kainattan süzmek Allah'ın bir mucize sanatıdır. Biz o meyvede bu harika icraatı görmekle Allah'a hamd ederiz. O nimete kavuştuğumuz için de ayrıca şükrederiz. Hamd ile şükür arasında şöyle bir fark olduğu ifade ediliyor. Şükür insana ulaşan nimetlere yapılır. Hamd ise insana ulaşsın ulaşmasın bütün nimetler için yapılabilir. Yani insan kendisine ikram edilen bir nimet için Rabbine şükreder. Bütün insanların, bütün hayvan türlerinin onunla birlikte rızıklanmalarını düşündüğünde bu muhteşem ziyafet için Allah'a hamd eder, ona medih ve senada bulunur. Tesbih Cenab-ı Hakk'ın zatını bütün noksan sıfatlardan tenzih etmektir. Birisi Allah'ı mahlukatın bütün kusur ve noksanlıklarından tenzih etmek.
Diğeri onun mukaddes zatını dalalet ehlinin her türlü yanlış telakkilerinden tenzih etmek. Tesbihin şu manası da her mahluk için geçerlidir yiğitlerim. Her varlık kendi mahiyetine göre en mükemmel şekilde yaratılmıştır. Daire imkanda daha ahsen yoktur. Bu yönüyle mahlukatın Allah'ı tesbih ettiğinin ifadesi, her mahluk kendi mahiyetinin gerektirdiği bütün cihazlarla en mükemmel şekilde donatılmış. Bu donatımda hiçbir noksanlık yoktur. Mesela aslan kendi mahiyetine göre en mükemmel şekilde yaratılmıştır. Ondan daha mükemmeli düşünülemez. Bu yönüyle o aslan Rabbini tesbih eder. Kendisini böyle noksansız yaratan Allah'ın bütün noksan sıfatlardan da münezzeh olduğunu ilan eder. Bedenimizdeki nimetleri de tefekkür ederiz. Ruhumuzdaki nimetleri de. Ne harika beyin vermiş, ne harika akıl vermiş ve aralarındaki ilgiyi ne harika kurmuş, ne harika beyin vermiş, ne harika akıl vermiş ve aralarındaki ilgiyi ne harika kurmuş. Ne enteresan bir şey. Ruhun yaratılması ayrı bir eser. Allah'ın mucizesi, bedendeki organlar ayrı bir mucize. Aradaki irtibatı kurmak da ayrı bir mucize. Münasebet kurmadı mı olmaz. Kabloyu yap, prizi de yap, fişi sokmadın mı lamba yanmıyor. Münasebet kurulacak. Demek ruhla beden arasında münasebet var yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.